Senin gibi büyük bir savaşçının ölüsünden çok dirisi daha işe yarar Ertuğrul.
Ben ancak Azrail'in olarak işine yararım Noyan.
Ananın, avradının, obandaki çoluk çocuğun barış ve huzur içinde yaşaması için gerçeği görmeni ve bizimle olmanı istiyorum Ertuğrul. Bizimle olmanı, bizimle yürümeni, bizimle kazanmanı.
Kalleşçe savaşmak, döşeğindeki bebeleri öldürmek bizim için kazanç değil, utançtır Noyan. Biz onurumuzla yaşarız.
Haçlıların başına nasıl bela olduğunu öğrendik Ertuğrul. Seni senin kadar tanırız biz. Sultan Alaaddin çok yakında mutlaka ölecek. O zaman hepiniz açıkta kalacaksınız. Sana obanı ve sevdiklerini korumak için bir fırsat veriyorum. Ya şimdi bizimle bir olur dost kalırsınız ya da tüm düşmanlarımız gibi yok olursun. Teklifim için acele et. Sabah şu güzel sofranın tadı, şarabın esrikliği geçsin. Oturur uzun uzun konuşuruz.
Doğduğum günden beri Cengiz Han'ın ordularıyla savaşırız. Tüm sevdiklerim bir bir öldü. Buna ağabeyim Sungur Tekin de dahil. Şimdi tutmuş bana dostluktan bahsedersin. Ben yaşadığım sürece bu dostluk asla olmayacak.